Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video sonunda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. N B A T V'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir konsept olarak inceleme videosu çekmeye karar verdim. Sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note dokuz S'i inceleyeceğiz. Ayrıca elektronik içerikten bağımsız olarak farklı bir konsepte daha geçiş yapmaya karar verdim. Ama bu sefer beş dakika önce falan değil. <laughs> İçeriğim şöyle olacak. Onun da tanıtımını biraz yapayım. İçeriğim şöyle olacak. N B A Tech, yani teknoloji videoları çekmeye karar verdim. Bu oynatma listesinin içerisinde inceleme videoları olacak. Aynı zamanda sizinle farklı farklı konuları konuşmayı istiyorum. Mesela beş G. Önümüzdeki videoda beş G'yi konuşmayı planlıyorum. beş G hakkında çok konuşuldu ki işte İngilizler beş G şebekelerini ateşe veriyorlar, kırıyorlar falan filan hakkında bayağı bir tereddüt var. Ben de iyice detaylı bir araştırma yapıp bu konuyla birlikte sizlere gelmek istiyorum. Bakalım. Bugünkü konumuz inceleme videosu. İnceleme videomuzda henüz Türkiye'ye yeni gelen Xiaomi'nin Redmi Note dokuz S'ini inceleyeceğiz. Aktif kullanıcısı olacağım bu telefonun özelliklerini gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle bu videoyu Xiaomi Redmi Note dokuz S'in kamerasından çekiyorum. Kamera performansını değerlendirmesini yorumlarda bekliyorum. Öncelikle fiyat bilgisinden başlamak istiyorum. Aktif kullanıcısı olacağım bu telefonun Türkiye'de iki modeli bulunuyor. Biri altmış dört gigabayt dört gigabayt RAM, diğeri de yüz yirmi sekiz gigabayt altı gigabayt RAM ile geliyor. Aralarında çok bir fark yok. yüz iki yüz lira arasında bir fark var. Bana göre yüz iki yüz lira daha verip yüz yirmi sekiz gigabayt ve altı gigabayt RAM'li olan modelini alırdım ki ben de öyle yaptım. Çünkü yüz iki yüz lira ve hani uzun süre kullanacağım bir telefon, daha performans olmasını istiyorum. Ve bu yüzden yüz iki yüz lira verilir diye düşünüyorum. Ama siz de size göre bu değişebilir. Telefon Türkiye'ye üç farklı modelle geldi. üç farklı model, yani model derken renkleri farklı. Şurada gördüğünüz gibi beyaz, gri ve bu rengi çözemedim. Bu rengin adını bilen varsa <laughs> yazsın. Yani gerçekten adını bilemedim. Ben adını yeşil mavimsi dedim. Yeşil mavimsi. <laughs> Nasıl bir değişik bir şey yani. Rengi gerçekten güzel. Bu arada benim telefonumda şu renkten. Telefonun özelliklerine gelirsek. Telefonun önü ve arkası Corning Gorilla Glass beş ile kaplı ve yan çerçevede plastik malzeme kullanılmış.
Telefonun arkasında şöyle e, dörtlü kamerayla geliyor. Xiaomi'de normalde alışık olmadığımız bir durum. E, daha önceki telefonum bu arada Samsung Galaxy A üçtü, iki bin on altı serisiydi. Yani insanların tercihine ve bakış açısına göre değişir. Benim aradığım orta segmentte alabileceğim bir telefondu. Şunu kabul etmek lazım. Telefon fiyatları değişik, artıyor, azalıyor, bir karışık yani. Almak istediğiniz zaman bir kafayı yiyorsunuz yani. Ben de çok araştırdım. Evet, yani bayağı araştırdım. Sanırım bir de benim detaycılığım. Yani ben bu konuda detaycıyım. Teknoloji ile alakalı şeylerde detaycıyım. Bu bilgisayarı alırken de kafayı yemiştim yani. <laughs> Öyle sorun oluyor yani. Alırken şöyle söyleyeyim. Orta segment bir telefon olduğunu düşünün. Rakipleri arasında Huawei P kırk Lite geliyor. İşte Samsung'un M otuz biri sanırım, yanlış hatırlamıyorsam geliyor. Huawei'de Google desteği olmaması çok sorun. Yani Instagram'a internetten girecekseniz niye alıyorsunuz? Ama performans, işlemci, kamera anlamında gerçekten çok güzel bir telefon. Sadece Google desteği anlamında sıkıntısı var. Telefonun kamerasında delik çentik. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bayağı bir böyle zevk alıyorum görmekten. Böyle gömülü, kamerası gömülü ekranda çok hoşuma gidiyor. Benim için hoş bir detay. Şöyle söyleyeyim, arka kamerası da çıkık. Hatta bayağı bir çıkık. Ama Xiaomi'nin size kutuda gönderdiği kutu açılışını yapma ihtiyacı duymadım. Çünkü bir tane yirmi iki buçuk wattlık bir şarj adaptörü geliyor ve bir tane de kılıf geliyor. Kılıf anlamında gerçekten çok sevindim. Xiaomi'de teşekkür ederim bu arada. Çünkü internetten baktığınız zaman bu kapaklı dede kılıfları var. O da benim hoşuma gitmiyor. Henüz kılıf anlamında yeni çıktığı için kılıf bulamıyorsunuz. Xiaomi bu anlamda kullanıcıyı memnun etmiş. Ama Xiaomi telefonların en kötü eksiği kutudan kulaklık çıkmıyor. Yani böyle o salata kutudan salata çıkan çocuk gibi oluyorsunuz. Bir anda kulaklık nerede falan filan, sonra bakıyorsun internete, aa kulaklık çıkmıyormuş oluyorsunuz. O anlamda biraz kötü Xiaomi. Buradan Xiaomi'de <laughs> selam olsun. <laughs> Burada gömdük. Kulak, kulaklık koyun kardeşim yani. Ama ayrı olarak alabilirsiniz. Çok güzel kulaklıkları var Xiaomi'nin. Xiaomi markasını da çok seviyorum bu arada. Çünkü ben teknolojinin farklı kulvarlarında ürün üreten markaları seviyorum. Yalnız bir şey fark ettim. <laughs> Bir türlü telefonun özelliklerine gelemedik. Yani şunu bilmenizi isterim. Telefon alırken sizi mutlu etmesine bakın. Yani ben bunun psikolojik bir şey olduğunu da düşünüyorum. Bilgisayar da keza aynı şekilde. Biz sonuçta bir inceleme kanalı değiliz. Bu tür ürünleri satın alıyoruz. Ve bahsedilen rakamlar bir öğrenciye göre çok pahalı. Her insan için uygun değil. Bu telefonun fiyatı üç bin lira. üç bin lira veren bir insan bu telefonu işte bir yıllık, bir aylık kullanmıyor.
Belki de iki üç yıllık kullanıyor. Aynı şekilde ben de yani benim ihtiyaçlarımı tamamen karşılayabilecek bir telefon istiyordum. Ona göre alın. Telefonun özelliklerine gelirsek bir türlü gelemedim Allah'ım. Telefonumuz sekiz nokta sekiz milimetre kalınlığında, iki yüz dokuz gram ağırlığında, altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranla geliyor. Parmak izi sensörümüz telefonun yan kısmında. Bu da gerçekten benim hoşuma giden bir detay. Babamın telefonu arkadan parmak izi sensörlü ve benim hoşuma gitmiyor yani o biraz. Baba buradan selamlar. <laughs> Hoşuma gitmiyor yani. Ama bunun da bir dezavantajı var. Parmak izi sensörü benim gördüğünüz gibi baş parmağım küçük. Yani küçücük. Parmak izi sensörünü yukarı koymuşlar. Böyle uzanıyorsunuz ona. O rahatsız ediyor. Onun yerini iyi yapamamışsınız. Olmamış. Yani onu dikkat etseydiniz. Bir dahaki telefonunuzda bence dikkat edin yani. Alt tarafına gelirsek telefonun üç nokta beş milimetrelik kulaklık girişi var. Type C şarj girişimiz var ve hoparlörümüz var. Hoparlörümüz şöyle söyleyeyim. Xiaomi telefonlarda bu modelinde hoparlörü temizleyebiliyorsunuz toz olduğu zaman. Bu çok hoş bir özellik bence. Ve çift sim desteği var telefonda. Ekranı biraz daha ayrıntılı incelersek altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran demiştik. Burada biraz sıkıntı var. AMOLED ekran değil. I P S L C D panel kullanıyor. Full H D çözünürlük sunuyor. Telefon H D R on desteği var. Netflix'teki içerikleri dört K desteğiyle izleyebiliyorsunuz. dört K ve Full H D desteğiyle izleyebiliyorsunuz. Yani bu da kişiden kişiye de-, göre değişir. Memnuniyet göreceli bir kavramdır. Unutmayın. Yani bu tamamen size bağlı. Netflix'i çok kullanıyorsanız bu telefon size göre diyebilirim. Orta segmentte bu fiyatta bir telefona göre. Telefonun performansına gelirsek, P U B G'ciler buraya gelsin. <laughs> Bu telefonda Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemci kullanılıyor. Şimdi Snapdragon yedi yüz otuz işlemciye göre karşılaştırma yaparsak verimlilik açısından Snapdragon yedi yüz yirmi G önde. altı gigabayt RAM ile geliyor. Yani bu da gerçekten güzel. altı gigabayt RAM. Yani püf, güzel yani. Orta segment bir telefona göre çok iyi. Telefonu çok öveyim, biraz gömmeliyim <laughs> galiba. Bataryasına gelirsek bataryası beş bin yirmi miliamper. Telefonun bataryasını test ettiğimde Wi-Fi açık ve parlaklık son seviyede yüzde yüzden yüzde yirmi seviyesine on saat yirmi dakikada dayandı ve bence hani bu da çok güzel. Çok aktif değilseniz yaklaşık iki günlük bir size tam performans sağlayabilir telefon. Bu da çok güzel bir olay. Yani bu konuda Snapdragon yedi yüz yirmi G'nin performansı gayet iyi. Snapdragon'u da bayağı övdük bu arada. Kamerasına geçersek telefonun. Telefon kırk sekiz megapiksellik bir, e, kamera desteği sunuyor size ve arkada dört tane kamera ile birlikte geliyor. Kamera dizilimi Xiaomi'nin alışılmış dizilimine göre farklı. Ama ne yalan söyleyeyim, adamlar biraz işini biliyor olabilir. Benim hoşuma gitti. Yani arkada öyle dört tane böyle ortaya koymuşlar.
Çok daha hoşuma gitti. Kenarda olması neden sevmiyorum? Bir de şöyle bir şey var. Tripoda telefonu tutturduğunuz zaman kimi zaman aşağıda kalıyor, kimi zaman yukarıda kalıyor. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bunu da koyduğum zaman direkt ortada kalıyor. Saçma bir nedenden <laughs> dolayı telefonu sevmiş olabilirim, kamerasını. Bilemiyorum. Ve telefonda kameralarımızdan biri sekiz megapiksellik. Çok zor söyledim. <laughs> Çok zor. Megapiksel. yüz on dokuz derecelik bir geniş açı kamerası bulunuyor. beş megapiksellik bir makro kameraya sahip. iki megapiksellik içinse portre için derinlik algılayıcısı sensörü var. Bence yani hemen hemen orta segmentte hepsini telefonlarını sıralayın. Hepsinde bu özellikler bulunur zaten. Makroyu da telefonlara entegre ettiler. Ama şöyle bir şey var. Makro performansına bakmanızı isterim. Şöyle bir durum var. Bu telefonda biraz da makro olayını biraz daha iyi yapmışlar gibi düşünüyorum ben. Yani telefonu kullan, yani bir de şimdi şöyle de olabilir. Telefonu almışsın kardeşim, tabii ki de öveceksin. Ama yaklaşık bir hafta on günden beri kullanıyorum. Tabii ki bir telefonu altı bin, yedi bin veya yani beş bin üstü vereceksiniz bir telefona. Performansları buna göre çok üst olur. Ama tabii ki ben işin fiyat performans kısmındayım. Bu zamana kadar da hep fiyat performans e, olayını hep böyle didiklemişimdir. Bu aldığım bilgisayarda da bu şekildeydi. Fiyat performans, fiyat performans, yorumlarda fiyat performans ürünü falan. Yani bu, bu benim biraz taktığım nokta. Tripodundan tutun işte her şeyimi biraz fiyat performans ürünü olarak alıyorum. Öğrenciyim ve hani bir şeyler yapmak istiyorum. Bunların fiyatına göre gerçekten performans vermesi lazım. Bu benim en doğal hakkım, en doğal hakkım yani. O yüzden ee, bu bantta bence güzel performans veren bir telefon. Ön kameramız on altı megapiksel. Telefonla ilgili genel görüşlerimi söyleyeyim son olarak. Bütün özelliklerini saydık. Ekranından bataryasına, işte e, depolamasından tutun. Telefonla ilgili genel görüşlerim. Şimdi telefon biraz büyük bir telefon. Yani iki elle tutuluyor. Tek elle de tuttuğun zaman alttan kavruyorsun. Ben şimdi eski telefonum Samsung Galaxy A üç iki bin on altı olunca küçücük telefon, kutu gibi telefon yani. O biraz bana şey geldi. İlk başta alışmam zor geldi. Kamera performansı açısından da ben tabii ki de eskiye göre değerlendirmiyorum bunu. Kamera performansı açısından da şöyle söyleyeyim. Portre modlarından çok e, memnun kaldım. Video performansında da video performansı şöyle söyleyeyim. bin seksen p'de otuz ve altmış F P S seçenekleri var. dört K desteği var. dört K otuz F P S desteği var. Orta segment bir telefonda bu bulunması gerçekten çok güzel bir olay. Çok hızlı konuştum ya. <laughs> Nefes almadan konuştum. Yoruldum. Of, biraz nefesleneyim. İşte gece modu var. Gece modu biraz performansı düşük. İşte ağır çekim modu var. Hızlı çekim modları var. kırk sekiz megapiksellik fotoğraf modu var. Bu seçeneklerle geliyor kamera. P U B G daha yüklemedim. altı gigabayt RAM ile çok güzel bir performans sunduğunu gördüm. Bence gayet güzel bir telefon. Ama şöyle söyleyeyim. Benim de zaten bu süreç içerisinde Alabileceğim, yani belirlediğim bütçe ile alabileceğim en mantıklı telefonu tercih etmem gerekiyordu. Ben seçimimi Xiaomi'den yana kullandım. Bu içeriğim benim için bir ilkti. Zaten YouTube'a girişim bana ilkleri yaşattı. Hani bu iş beni bu konularda araştıran, inceleyen, karşılaştıran bir insana dönüştürdü. Ve bundan çok memnunum açıkçası. Çok acayip bir olay yani. Değişik bir durum yani. İlginç. İnceleme videosunda da dediğim gibi bir sponsorum yok, işte bir ürün gönderen yok. Aldığım ürünleri sizinle birlikte inceleriz, çekeriz. Bu şekilde. Videomu beğenmeyi unutmayın ve telefonla alakalı veya video ile alakalı görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Çok güzel içeriklerle karşınıza gelmeyi planlıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.